Bu devirde kendine abi, ağam, paşam, canım, cicim, bir tanesin, sen her şeysin dedirttirebilmeniz için bir, paranız olması lazım, istisnalar hariç. Bu paran olduğu zaman, istisnalar hariç, bakın kimin zoruna gidiyorsa gitsin, istisnalar hariç. Bu paran olduğu zaman annen dahi sana farklı, baban dahi sana farklı, kardeşlerin dahi sana farklı. Bulunduğun işin, gücün, çevren, otelin önüne Mercedes arabayla gidiyorsun, kapın açılıyor. Efendim beyefendi hoş geldin. Nasıl yardımcı olabiliriz? Şahin Doğan'la gidiyorsun, kardeş arabayı ileri çek. Yani bu devirde saygı, sevgi, örf, adet, gelenek, böyle bir seni yükseklerde tutabilmek için paran varsa hepsi oluyor. Paran yoksa sokaktaki aç kalma.